Sen de gör abi. Evet. Erman abi, Ahmet Hocam günaydın.
Abi günaydın.
Günaydınlar.
Evet. Dünkü kötü olaydan dolayı tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Aynen abi, başımız sağ olsun.
Yani çok üzücü bir haber. Diyecek bir şey de bulamıyoruz zaten. Umarım devamı yaşanmaz.
Uzun süredir böyle şeyler yaşamıyorduk. Unutmuştuk aslında.
Bir kere daha terörle anlaşma yapılmaması gerektiğini bir kere daha gösterdiler.
Evet, tekrar
Yani denilecek çok şey var ama maalesef insan susuyor.
neyse biz siyaset tarafına veya şey tarafına girmeyelim abi de. Boş ver.
Siyaset de tabii ki siyaset değil ama burası Türkiye Cumhuriyeti, Türk vatandaşları, Türk halkı, milletimiz hiçbir zaman bunları hak etmiyor. Umarım bir daha böyle bir şey yaşanmaz. Evet, Erman abi.
Şimdi zaten çok kırılgan bir endeks.
Evet.
Üstüne böyle haberlerle tabii doğal olarak daha da böyle şey toparlayamıyor kendini.
Evet, evet.
Ya, ülkenin zaten ekonomik durumu, enflasyon, hepsi ortada.
Evet.
Son dönemde de eğer biz böyle anayasa, işte PKK ile uzlaşma gibi şeyleri gündemde tutarsak bu tip terör olaylarını tabii endekse yaramayacak abi. Yani borsaya yaramayacak.
Evet.
Zaten tedirgin olan yatırımcı gelmemekte daha da kararlı olacak. Umarım hani bu münferit olay en azından borsa açısından unutulur. Çünkü borsada da öyle ya da böyle çok ciddi buradan para kazanmaya çalışan, buradan evine ekmek götüren insan var. Hani buranın ciddi sıkıntısı, öyle bir sıkıntısı da var.
Evet.
Sadece yatırımcı yok burada. Ben dün de konuştuk. Hani endeks bir gün önce hatırlıyorsan abi şeydi, yeşildi, -2 idi. Ama biz temkinli olmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Geldiğimiz noktada şimdi şu bölge kritik. Burayı kırarsa artık aşağıda yeni destek ararız. Yani umarım bu bölge kırılmaz. Şurada da 9400 bölgelerinde de bir umarım böyle bir omuz hareketi de yapmayız artık.
Hı hı.
Yukarı doğru gideriz ama görünen o ki endeks olarak işler hiç yolunda gitmiyor. Borsa olarak yolunda gitmiyor. Dediğim gibi bu dönem bu 1-2 yıl borsa için çok sancılı geçebilir gibi görünüyor.
Evet. Yani her konu her yayında bahsediyoruz ama hani borsanın düzelmesinden ya da grafiğin toplamasından çok ülkedeki enflasyonun düşmesi, faizin düşmesi, enflasyon muhasebesinden çıkmamız gerekiyor. Yani bu üç adım gerçekleşmesi gerekiyor. Açığa satış mutlaka olması gerekiyor. Çünkü açığa satış yoksa piyasada çift yönlü hareket olmayacağı için likidite azalıyor. Bunu boğa piyasasında olduğu için görmüyorduk ama gerçek anlamda ayı piyasasına girdiğimizde bir de tabii faizlerin artmasıyla beraber krediye ulaşmak, borsadaki açtığımız işte günlük kredi olsun ya da diğer krediler olsun, bunlar da üst üste binerek hisselerdeki kademeleri sığlaştırıyor.
Abi bak 2018 dönemine göstereyim. 2016-18. Bu 2016 dönemi bir yıllık bir periyot.
Hı hı.
Burada bir %70 yükselme yapmışız.
Evet.
Ben şu dönemde yoktum. Ben bu dönemlerde geldim. Şu dönemlerde geldim.
Evet.
Daha sonra bak dikkat ediyorsan enflasyonla faizin dengeli olduğu bir dönemde çok ciddi bir uzun bir testere ya da yatay diye dediğimiz döneme girmişiz. Bak burası. Bu Ocak 18, Ocak 20, 2 yıllık bir dönem. Daha sonra yükselmeye başlamışız. Pandemi geldi hatırla.
Evet.
Pandemiden sonra tekrar şu bölgeye geri düştük. Bu bölgeden sonra da tekrar kalktık, hızlı kalktık buradan pandemide. Çünkü gerçekten dolar bazlı çok ucuzlamıştı hisseler. 100 dolarlara düşmüştük hatırlarsın burada.
Evet.
Hisseler bedava rakamına gelmişti. Çabuk toparladık. Burada da hep 2021'in şu döneminde dün yine anlattık ama tekrar anlatıyorum.
Evet.
Hani herkes konjonktürleri bir kafasında oturtsun diye. Şu bizim artış dönemimizdeki 2020 dönemi en büyük sebebi enflasyonun %60, faizlerin %10-15 seviyesinde olmasından kaynaklı idi.
Yani kimse parasını faize koymadı. Enflasyon çok yüksekti. Şirketlere de yaradı. Ve burada bir de savaş çıktı. Rusya savaşı. Özellikle havacılık, elektrik hisseleri, elektrik 10 kat yükseldi tüm dünyada. Elektrik hisselerinin rallisi yaşandı. Şimdi burada da hatırlarsan konuşmuştuk. Mayıs'ta da seçimden sonraki devalüasyon rallisini yaşadık ve şimdi elimizde tutacağımız bir hikaye bugün kalmadı.
Evet. Evet abi.
Enflasyon yüksek, faiz yüksek, enflasyon muhasebesi denen bir garabet var. Şirketler zor durumda, yatırımlar durmuş. Yani işte terör belası geldi şimdi bir de ekonominin üzerine.
Hı hı.
Siyaset ve ayrışma had safhada. O cephe, bu cephe, şu cephe. Yani bir türlü ekonomi, siyaset, terör, yani güvenlik, sağlık, yani bir türlü böyle bir toparlayamıyoruz. Çok bunlar ya bir hikaye lazım. Ben bir hikaye bugün görmüyorum. Belki Ahmet Hocam görüyordur bir hikaye. Dün de konuştuk. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor.
Evet.
Yani bazı...
Burada
Buyur abi. Ben çok konuştum. Kusura bakmayın. Buyur.
estağfurullah abi, estağfurullah. Abi hikaye seninle aynı çizgideyim. Bugün için bir hikaye görmüyorum. Endekste veya endekste de demeyeyim aslında. Genel olarak Türkiye ekonomisinde şu an için ciddi bir hikaye oluşumu yok. Evet, olumlu yanda etkiler var. Ortodoks ekonomi politikaları rasyonelite devam ediyor. Sıkı para politikası devam ediyor enflasyonu düşürmek için.
Evet.
Bana soracak olursa en önemli belirleyici olan etken şu an Ekim enflasyonu olacak. Çünkü Eylül enflasyonu 4.8'de beklentilerin çok üstünde geldi. Evet, Eylül'de biraz daha okulların açılmasının yarattığı bir enflasyonist etki var. Eğitim harcamaları kalemi çok yüksek geldi. Ekim enflasyonu çok önemli olacak. Yaklaşık 10 gün sonra alacağız bu veriyi. Aynı dönemlerde de Amerika seçime girecek. Bir tarafta doların güçsüzleşmesini, dolarizasyonu azaltmayı, dolarizasyonu arttırmayı ve ticareti hızlandırmayı isteyen bir Donald Trump tarafı var. Tam karşısında bir Kamala Harris tarafı var. Dışarıda durumlar böyle. Bir 10 gün kadar bir süreç var. İçeride de TÜFE verisini takip edeceğiz. Dün gelen TAV Havalimanları ve Türkiye Sigorta bilançoları var.
Türkiye Sigorta tarafında bir kaynaklarda bir özür dilerim karlılıkta bir törpülenme görüyorum. Yani aktif karlılığı paralel %13.8 ama öz kaynak karlılığında %10'a yakın bir daralma var.
Evet.
Öz kaynak karlılığında bir daralma söz konusu sigortalarda. Türkiye Sigorta açıklanan ilk sigorta firması dün. Genel itibariyle finansal performansı çok fena mıydı tartışılır. Yani sigorta tarafına ben zaten biraz daha bu aralar şeyim, efendime söyleyeyim biraz daha mesafeliyim sigorta tarafına. TAV Havalimanları benim çok beklediğim bilançoydu dün gelenlerde. Çünkü havacılık sektörü daha gözdeydi ve en iyi sezonunu bitirdi ve uçuş verileri de iyi geldi. Yani 9 ay uçuş verilerini incelediğimizde bir gerileme yok. Gerek Türk Hava Yolları gerek Pegasus'ta iyi bir uçuş dönemi geçirdiler. TAV Havalimanları bildiğiniz üzere bunların havalimanı işini yapan firma. Bu tarafı incelediğimde açıkçası piyasanın bu konuda iyi tahmin yaptığını görüyorum. Net satışlar ve FAVÖK konsensus beklentilerine paralel geldi. 18.3 satışlar, 7.0'da FAVÖK. Konsensus beklenti neredeyse paralel. Ve bu satışlar ve FAVÖK geçen senenin aynı çeyreğine göre de epey arttırılmış derecede. Yani çeyreklik bazda baktığımızda da iyi sonuçlar geldi. Hatta son bayağı uzun yılların en iyi çeyrek verileri geldi satışlar ve FAVÖK tarafında ama net kar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. 2023 9 geçen senenin aynı çeyreğine göre çeyreklik bazda net kar geride kaldı biraz. Bunun geride kalmasının en büyük sebeplerinden biri de dönem vergi gideri oldu ve ertelenmiş vergi gelir gideri. Geçen sene aynı çeyrekte 230 milyon bir ertelenmiş vergi gideri yazarken bu sene 109 milyon vergi gideri yazdı firma. Ama genel itibariyle performansına bakacak olursak iyi bir çeyrek geçirilmiş gibi görünüyor. Veriler fena değil. FK bugün itibariyle 9.37, PDD 1.36 ile işlem başlayacak sanırım bu sabah itibariyle dün gelen bilançonun etkisi. FAVÖK marjında ufak bir gerileme görüyorum geçen seneden buraya. %43'lerden %38'e gelmiş FAVÖK marjı. Net kar marjı çok ciddi bir törpü var orada. Yani biraz üzücü bir veri. Geçen senenin aynı çeyreğinde %45 olan net kar marjı bu sene %20'ye düşmüş. Yarı yarıya gerilen bir net kar marjı var. Ve bunun üzerinde vergi gideri de çok büyük etken ama yani havacılık sektörünü çıkarttığımızda gelen veriler halen ekonominin daraldığını ve 3. çeyreğinde çok iyi gelmeyeceğini gösteriyor açıkçası. 3. çeyrekle alakalı da çok iyimser olmak için erken diye düşünüyorum. Çok da iyimser değilim açıkçası 3. çeyrek için. Şu an dediğim gibi abi yani çok ciddi bir hikaye yok. Hikayeyi gelecek seneye yaratıyorlar bence şu an.
Üçüncü çeyrek derken 4 diyeceksin herhalde.
3 geliyor.
Yok, dörtle alakalı beklentim yok. Yok, dörtle alakalı iyi beklentim yok.
Tamam. Yani 3'ler geliyor. Ben tabu çok incelemedim. Dün bayağı kafamız dalgındı bu olay yüzünden. Yani zaten Twitter'da kapattılar. VPN'le girmeye çalıştık, uğraştık, haberlere ulaşmaya çalıştık. Neyse. Yani ona da bir bakarız, daha detaylı yine konuşuruz ama havacılık bile böyle bir üçüncü çeyreği çok iyi toparlayamamış. Diğer sektörler daha sıkıntı. Mesela ben gerçekten Tur Sigorta'ya, Tur SG'ye şaşırıyorum, Türkiye Sigorta'ya şahsen kendi adıma. Hani daha iyi bekliyordum görünürde. Gelmedi. Bu sigortayı baskılar tahminim bugün de bundan sonra. Zaten çok yükselmişti. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Bak Şahin Hocam şeye bakarsan endekse metal sektörü, ulaştırma sektörü, bak hepsi sigorta, hepsi ciddi anlamda şey yaptı.
Evet.
Kötüydü. Dünü kötü kapattılar. İşte banka eksi 1.20. Bir şekilde aylardır abi düşüyoruz. Aylardır düşüyoruz.
Evet.
Kaç ay olmuş? 1, 2, 3, 4 tane kırmızı. Daha önce 4 tane kırmızıyı şurada bir görmüşüz 2021'de.
Evet abi.
Tamam.
<clears throat>
2018'de şurada bir 5, hadi bunu da kırmızı sayalım. Şurada bir 2, 4, 6, 7 ay sonra uzun bir yatayda kalmışız.
Sonra da bir konsolide geliyor.
Görüyor musun abi?
Evet. Evet.
Son dönemlerin, yani bu belki son 10 yılın en şeyi çileli dönemleri buralar. Pandemide bile 2 aydan sonra tekrar toparladık ve kendimize gelmiş. Hatta çok büyük bir rally de başlamıştı burada hisselerde.
Evet.
Yani çok temkinli olmak gerekiyor. Ben dediğim gibi şöyle bir V beklemiyorum. Yani tamam abi düştük. Bir ay sonra, 2 ay sonra tekrar aynı şurası gibi. 3 ay sonra tekrar buraya geliriz'i bilmiyorum. Ben beklemiyorum. Umarım olur. Umarım olur.
Umarım abi.
Abi V yapması için bir sebep var mı? Bence bu soruyu sormak lazım.
İşte sebep bulmamız gerek.
Yani ben şunu soruyorum açıkçası kendime. Yani kendime sorduğum soruyu söyleyeyim. Gerçekten kendime sorduğum soru. Diyorum ki bir, endeksi bu noktaya getiren şartlarda bir değişme var mı? İki, buradan sonra tekrar yukarı gitmesini gerektirecek bir sebep var mı? Bu iki soruyu soruyorum kendime. Şimdi endeksi buraya getiren durum ne? Sıkı para politikası, sanayide yavaşlama, yüksek enflasyon, yüksek faiz. Bunlarda değişim yok.
Peki buradan sonra düzelmesi için gelen bir veri var mı? Henüz o da yok açıkçası. Bir de bence yatırımcının kendisine şunu sorması lazım. Dün yatırımcıyla görüştük. Ondan aldım daha doğrusu bu soruyu. Bu soruyu ben sordum ona. Derin bir sessizlik. Şimdi bir Twitter'da da çok sık görüyorum. Borsamız çok ucuz, dolar bazlı çok ucuzuz. Buradaki çok ucuz kavramını neye dayandırdığına göre değişir bence kişinin. Neye göre ucuzuz? Yani neye göre ucuzuz? Geçmiş veriye bakıp buradan bu kadar düştük artık ucuzuz demek çok doğru bir bakış açısı değil.
Bak, ucuz, evet.
Ucuz kelimesinin altını doldurabilmek lazım.
Teknik olarak da söyleyebilir bu arada. İlla temel de değil. Şimdi temel olarak ucuz değil, teknik olarak diyorsa ya teknik olarak daha düşüş sonlanmamış ki bilmiyoruz ne olacağını. Ben görmüyorum. Evet ucuz. Ha şuraya gelse ucuz derim. Bak 150 dolarlara gelse ucuz derim. Şuraya, şu bölgeye görüyor musun teknik olarak? Bu bölge.
Evet.
Ama ben burası benim için şu an zirve ya. Zirve. Bak zirve. Kim ne derse desin birbirimizi kandırmayalım ya. Bak burası yukarıdayız ya. Buradan yukarıdayız. Tekrar buraya gelebilir. Yani evet zamanında gittik. Gittik şu bölgede gittik değil mi? 500 dolara gittik. O dönemler ne dönemlerdi? FETÖ yoktu. Ekonomi parasal genişleme vardı. Para bolluğu vardı. Tamam mı? Yani Amerika her tarafı paraya boğmuştu. Bizim endeksimizde 2002'den sonra dolar bazlı bir rally yaptı. Düşüşler çok sert oluyor. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Türkiye'de dolar bazlı düşüşler adamı parçalıyor. Bak şu zirveden düşüş %80 Ahmetciğim görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum abi, görüyorum.
%80. Ya 500 dolardan biz 100 dolara düşmüşüz. Şimdi 252'den niye 150'ye düşmeyelim? Neden?
Yani işte onu demek istiyorum abi. Ucuzuz kelimesinin altını veya tuttuğunuz hisse senedinin bu hisse ucuz kelimesinin altını iyi doldurabilmek lazım. Neye göre ucuz? Hangi veriye göre ucuz? FK'ya göre ucuz demek çok sığ bir bakış açısı artık. Burada altını gerçekten doldurabilmek lazım. Şunu görmek lazım. Türkiye şu an %50 politika faiziyle yönetiliyor. Enflasyon %40'larda halen. Eğer bu şartlarda kıyasladığınız ülke ekonomilerindeki borsanın ortalama FK'sı ne? Bizim borsamızın FK'sı ne? Buna bakın bir. Dolar bazlı. O zaman konuşabiliriz ucuz muyuz değil miyiz? Ama ben size söyleyeyim şu an bu enflasyonla ve bu faizle dünyada tek ülke biziz şu an.
Ben şöyle yaklaşıyorum Ahmet.
Ekonomisi bu durumda olan.
Ben sana şöyle bir soru sorayım mesela. Bir hisse düşün. Bir şirket düşün. Hisseyi boş ver. Piyasa değeri 2 milyar.
500 milyon da borcu var. 2,5 milyar. Yani 2 milyar piyasa değeri var şu an. 500 milyon da borcu var. Bu şirketin sektörü de diyelim ki tekstil sektörü. Bugünlük tekstil sektörü ve adamın, şirketin bu konjonktürde yıllık karı %5, %3 yıllık net karı, faaliyet karı da çok düşük ve sana dediler ki senin de paran var. Senin de paran var. Sana deseler ki yılda da 50 milyon kar eden bir şirket olsun bu. 2 milyar piyasa değeri, 50 milyon. Gel bize %50 ortak ol deseler. 1 milyar para koyup ortak olur musun şu konjonktürde 20-30 milyon yıllık kar eden şirkete?
Abi kendilerine hayırlı işler dilerim. Ticari hayatlarına mutluluklar dilerim.
Peki o 1 milyarı ne yaparsın?
Ama ben
O 1 milyarın var elinde. Ne yaparsın şu an?
Abi ben şu an kendi birikimimi de yönettiğim gibi ben bugün itibariyle abi para piyasası fonlarındayım.
Yani faize koyarsın. Bak şimdi öyle bakalım olaya. Bir hisse 100 milyar 150 milyar piyasa değerine gitmiş bizde ve şu konjonktürde en az 1-1,5 sene toparlayamayacağı garanti ve yıllık karı 2 milyar. Ya ben niye yatırım yapayım bu şirkete? Piyasa değeri kopmuş gitmiş. Bizim yatırımcımız, bizim oyuncumuz, borsa oyuncumuz hiç analiz yapmıyor. Sorun orada. Sonra ucuz. Neye göre ucuz? Yani hisse adı söylemiyorum bilerek. Çok örnek veririm, oturur sabaha kadar konuşuruz hisse bazlı. Ucuz pahalı. Yani o yüzden ucuz pahalı olayı çok görecelidir. Ben hep şöyle diyorum. Ben bir hisse aldığım zaman gece kafamı rahat yatağa koyabiliyorsam o hissede kalırım. Koyamıyorsam satarım. Ben de özeti bu. Neyse. Endeks açıldı. Artı açıldı. İnşallah artı devam eder.
İnşallah abi. Ağzınıza sağlık. Ben girmek istemedim. Bugün böyle bu tip yani konuyu da açmak istemiyorum. Dünkü kötü olaylardan dolayı benim böyle toparlamam biraz kolay olmuyor. Tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Hepinize iyi seanslar.
İyi seanslar abi.
İyi seanslar abi.